Merhaba, bu videoda get ile kullanılan bazı İngilizce kalıplarını göreceğiz. Evet, ilk kalıbımız get used to. Alışmak, adapte olmak. Alışmak, adapte olmak. Get used to. Yeni girilen bir iş ortamına alıştığınızı belirtmek için ya da yeni bir sınav sistemine alıştığınızı belirtmek için kullanabilirsiniz. Örnekler ise şunlar. He is getting used to his new job. O yeni işine alışıyor. Getting used to his new job. Diğer bir örnek, I got used to teaching online. Online olarak öğretmenlik yapmaya ya da online öğretmeye alıştım. Got used to. Diğer bir kalıp get over. Atlatmak, üstesinden gelmek. Get over. Bir kişinin üzücü bir olaydan sonra kendisini daha iyi hissetmeye başlaması. Bu bir hastalık olabilir, bir kişiden dolayı olabilir, başka bir nedenden dolayı olabilir. Evet. I'm trying to get over my anxiety of giving a speech. Konuşma yapma kaygısından kurtulmaya çalışıyorum. Diğer, diğer bir örnek, he just got over the illnesses. Hastalık, hastalıklardan yeni kurtuldu. Evet, diğer bir kalıp get along with. İyi geçinmek. Get along with. Örnek ise şu olabilir. Karım görümcesiyle iyi geçinir. İngilizcesinde göreceksiniz. My wife gets along with her sister-in-law. Gets along with her sister-in-law. Diğer bir örnek, we get on, we get along pretty good. We get along pretty good. Biz çok iyi geçiniriz. Get along pretty good. Evet. Diğer bir kalıbımız get into trouble. Get into trouble. Başı derde girmek. Bir sorunla karşılaşmak. Bir soruna düçar olmak. Başı derde girmek. Evet. Listen to me. Otherwise you will get into trouble again. Otherwise you will get into trouble again. Beni dinle, aksi takdirde yine bir sorunla karşılaşacaksın. Evet, diğer bir örnek. I got into trouble because of him. I got into trouble because of him. Onun yüzünden sorunla karşılaştım ya da bir problem başıma geldi. Diğer bir kalıp get together. Bir araya gelmek. Get together. Bu biraz da böyle resmi olmayan buluşmalar için, toplantılar için de kullanılabilir. Get together. Bir araya gelmek. Örnek olarak ise şunu söyleyebiliriz. They will get together at the school tomorrow. They will get together at the school tomorrow. Onlar yarın okulda bir araya gelecekler. Are you guys getting together next week? Siz çocuklar haftaya bir araya mı geleceksiniz? Evet. Diğer bir kalıp get something wrong. Yanlış anlamak, yanılmak. Get something wrong. Yanlış anlamak ya da yanılmak denebilir. Evet, örnek ise şu şekilde. I got it wrong. I got it wrong. But I'm still trying to make it right. Yanıldım ya da hata yaptım ama hala düzeltmek için çabalıyorum. Doğrusunu yapmak için çabalıyorum. Diğer bir örnek, don't get me wrong. Beni yanlış anlama. Don't get me wrong. Evet.